Herkes farklı bir şeyler söylüyor. Size sormak istedim. Sorum şu: Hazreti Adem bir topluluğa mı peygamber geldi yoksa o tek tek miydi?
Peygamber demek hidayete davet eden demektir. Allah öyle buyurdu. Hazreti Adem'i dünyaya gönderirken size hidayetçim geldiğinde kim ona tabi olursa kurtuluşa erer. Kim de tabi olmazsa hüsrana uğrar. Elbette ki ilk insan aynı zamanda kendi kendisinin hidayetçisidir. Bununla beraber kendinden gelecek olan zürriyetinin de hidayetçisidir, peygamberidir. Bir topluluğa değil, önce kendi kendine, eşine peygamberdir. Sonra evlatlarına, çocuklarına, kendinden sonra gelenlere bin sene ömür yaşamış. Evet, bütün zürriyetinin peygamberidir. Bir topluluğa gönderilmemiş. Yani şimdi dünyada tek bir insan olsa bile eğer o kendi kendisinin hidayetçisi değilse, hidayete ermemişse o kaybetmiştir. O kendi kendinin hidayetçisi, bununla beraber peygamberi, bir de eşinin, Havva annemizin peygamberi, sonra kendisinden gelen zürriyetinin peygamberidir. Evet.